Bu haftaki mesajım hidayet mesajı değil, fantazi mesajı diye paylaşılmış. Biliyorsunuz burada eleştiri, eleştiri mesajları var, öfke mesajları var. Bunları da okuyorum. Sadece hidayet mesajlarını okumuyorum. Bu hafta gelen mesaj fantazi mesajı. Kardeşim bir fantazisini bana yazmış. Hocam, geçen karabasan ile ilgili videonuzu izledim. Bizim biliyorsunuz İslam'a dair yüz meseleden doksan dokuzuna dair sohbetlerimiz var. Kanalımızda bunların hepsi mevcut. Bunlardan bir tanesi de karabasan. Halkın çok sorduğu sualler. Karabasan nedir hocam? Beni basıyor devamlı geliyor falan. Korkuyorum hocam. Onun hakkında videomu seyretmiş. Hocam ben bu işin fendini biliyorum elhamdülillah. Çok iddialı gördüm seni. Sana bir cesaret ve özgüven gelmiş kardeş. <laughs> Çok iddialısın. Fendini biliyorum diyor. Ben bu karabasanın fendini biliyorum. Beş vakit namaz kılan bir Müslümanım. Haftada bir iki kere karabasan gelip beni korkutmaya çalışıyor. Fendini biliyorum falan diyorsun da kardeş. Beş vakit namaz kılan bir Müslümana haftada bir iki defa bu geliyorsa, bu karabasan, bu cin geliyorsa sende bir arıza var. Sende bir problem var. Yani senin önce bu problemi çözmen lazım. Bunu teşhis etmen gerekiyor. Bir, ya ayakta böyle diyorsun, idrar sıçratıyorsun üstüne. Abdest aldığını, namaz kıldığını düşünüyorsun. Bedeninde, elbisende necaset var. Namazların geçersiz ve abdestsiz namaz kılıyorsun. Farkında değilsin. İki, yattığın yerde yemek yiyor olabilirsin. Kırıntılar falan üstünde olabiliyor, olabilir. Üç, köşede bir yerde, ağaçlıkta, küllükte idrar bozar, bozuyor olabilirsin. Cinlerin mekanına idrar yaptığın zaman seni çarparlar. Çarpılmanın işareti nedir? Zırhın üzerinden kalkar ve cinlerin uğrağı olursun. Açık hedef. Her hafta iki üç tanesi gelir, iki tokat atar sana gider. Alay eder, korkutur, rüyana girer. Yani günlerin kabus içinde geçer. Bunun yolunu kapatman gerekiyor. Normal bir insana haftada bir iki defa karabasan gelmez. Fendini falan bilmiyorsun yani. Bunu bir geç. Haftada bir iki kere karabasan gelip beni korkutmaya çalışıyor. Her zaman sağ tarafıma dönük yatarım hocam. Bak burada sünnete uyuyor kardeş. Muhammed Aleyhisselam sağ tarafa döner. Bir müddet orada yatar, sonra şeklini değiştirebilirsin. Sağ tarafa dönük yatarım hocam. Geldiğini hemen anlıyorum. Birden dönüp yakalamaya çalışıyorum kendisini. Şimdi bu şimdi sağ tarafa doğru dönüyor ya böyle. Nereden geliyor? Şeytan ve karabasan hep sol taraftan gelir. Anlıyorum diyor geldiğini. Ani bir şekilde, hızlı bir şekilde diyor dönüyorum ve yakalamaya çalışıyorum.
Ben doksan beş kiloyum hocam. Kickboksçuyum. Dönüp vurmaya çalıştım bile oldu. Ama kendisi benden ağır herhalde, dönemiyorum. Bak. Adam sporcu. doksan beş kilo kickboksçu. Ben de uzak doğu dövüş sanatı yaptım beş sene. Bizim özelliğimiz nedir? Fizik gücünü falan çok kullandığın için esnek olursun. Ani dönüşler yapabilirsin. Hem rakipten alacağın darbelerden çok hızlı sıyrılmak için hem de ani darbeler vurabilmek için. Bu kardeş doksan beş kilo olmasına rağmen hızlı dönüşler yapabiliyor. Ama o kadar büyük bir ağırlık geliyor ki üstüne dönemiyorum diyor. En son mevzu nereye gidecek diye sakince bekliyorum diyor. Dönmeye çalışıyorum, dönemiyorum diyor. Sakince diyor bekliyorum. Mevzu nereye gidecek? Ağırlık artınca üstümde Euzu Besmele çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim dediğim an kayboluyor hocam. Bak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu diyebiliyorsan dediğin an cinin miktarı ne olursa olsun, rütbesi ne olursa olsun kaçar gider, kaybolur. beş yüz yıllık mesafeye kaçar. Şeytan da cin de. Kayboluyor hocam. Son ana kadar beklerim hep yalandan diyor. Yalandan <laughs> son ana kadar bekliyorum diyor, yanıma kadar gelsin. Yani benim hakimim olduğunu düşünsün, kontrolün onda olduğunu düşünsün diyor. Hemen diyor Eûz Besmele'yi çekmek ona büyük bir hakaret, büyük bir döner tekme gibidir. Uçar tekme, döner tekme, yan tekme. Ne diyorsan artık. Ona böyle bir ifadedir. Sonra tek besmelede iş çözüyorum hocam. Mevzu basit, kardeşler korkmasın diyor. <laughs> Allah'a emanet olun hocam diyor. Kardeşim sen de Allah'a emanet ol ama bu akşam sana ciddi nasihatler vardı. Tamam, karabasanla falan makara yapıyorsun, alay ediyorsun ama bu işler zaten bir kere olur. Motor hocam, motor alacağım diyor. Motor alacağım. Ben öyle kaza falan yapmam diyor. Çok dikkatli kullanırım diyor. Ya zaten kaza dediğim bir kere oluyor. Geçen sene bu ülkede motor kullanıp ölen genç sayısı üç yüz elli. üç yüz elli tane gencimiz, o kargocular falan var ya, kurye, kargo. üç yüz elli tane genç motorda öldü. Bunların hepsi usta. Çünkü her gün sekiz saat, on saati motor kullanmayla geçiyor. Benim araba kullandığım saat yarım saat, bir saat günde. Bu adamlar motor yutmuş artık. Yollar benim diye sürüyorlar. Zaten en büyük kazayı kim yapıyor? Ben ustayım diyenler. En çok boğulanlar kimler denizde? Ben iyi yüzücüyüm diyenler. Kim bunlarsa bunlar iyi yüzücüler çok açılıyor. Bir kramp giriyor. Ya bedenine senin sözün geçiyor mu bedenine? Göz kapağına bile sözün geçmiyor. Günde bin defa kapanıp açılıyor. Sözün geçmiyor. Göz kapağına bir emir veriyor musun? Ya bir, su, bir sıvı versene birer damla. Şş, sağ taraf bir damla bir sıvı dök. Sol taraf kardeş bir sıvı versene. Senin sözün, iraden göz kapağına bile geçmiyor. Bedenine bir kramp giriyor. Kollarını hareket ettiremiyor.
Bir girdap geliyor denizden, tak dibe çekiyor. Ölüyor gidiyor. Her hafta iki tane, üç tane gencimiz. Sporcusu, dirisi, genç. Denizde ölüyor, boğuluyor. En ustalar ölüp ölüp gidiyorlar. Şimdi bu kardeş de karabasanla fantezi yapıyor. Kusura bakma. Karabasanla fantazi yapıyorsun. Karabasanla fantazi yapılmaz. Cinlerle, hiçbir cinle fantazi yapılmaz. Onlarla hep mesafe koyacaksın. Çünkü sayının büyük çoğunluğu kafirdir. Tıpkı insanlar gibidir. yedide altısı, yedide beşi kafirler. sekiz milyar insan var. altı milyarı kafir. Farklı tanrılara iman etmişler. Allah'ı ve Resulünü kabul etmiyorlar. Cinler de bunun gibidir. Trilyon tane, trilyar tane cin var. Bunların yüzde sekseni, yüzde doksanı kafirdir. Yüzde yirmisi Müslümandır. Dolayısıyla büyük çoğunluğu İslam'a inanmıyor. İnsanlığın iyiliğini istemiyor. Kendini bizden üstün görüyor. Ve bize zarar vermek için, bizi cehenneme atmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ve insanların içine girebiliyorlar. Kontrolü ele alabiliyorlar. O insanın kontrolünü ele alabiliyorlar. Bakıyorsun karşı taraftan adamın boş bakıyor. Sana bazı cümleler kuruyor. Öznesi başka bir yerde, yüklemi başka bir yerde. Adam konuştuğu şeyin farkında değil. Kurduğu cümlenin farkında değil. Bu konuşmuyor. Başka birisi konuşuyor. Onun içinden başka birisi konuşuyor. Kur'an'a küfür ediyor, peygamberimize küfür ediyor. Bu bu değil. Bu adam bunu yapamaz. Bu kadar cüretkar olamaz. İçine girmiş. Kafir cin girmiş, kontrolü tamamen ele almış. Dolayısıyla kardeşim bu cinnin ya da karabasanın yolunu kesmen lazım. Sana gelememeli. Sen öyle bir zırh sahibi olman lazım ki, öyle bir kuvvetli olman lazım ki senden korkmalı, sana gelememeli. Senin bunu sağlaman lazım. Bu fantezileri bırak, bir kere çarpar. O bir çarparsa dilin bir tutulur, daha bir daha konuşamazsın. Bir sekiz olursun, sekiz. Kimse de seni kurtaramaz. Sonra taraf taraf Kerem Hoca'yı arasın. Kerem Hoca kendisini kurtarsın. Sekiz olmuşsun bir kere. Zaten bana sekiz olmadan gelmen lazım senin. Ben seni düz bir şekilde birken toparlayacağım. Sen sekiz olmuşsun, beni tekrar bire döndür hocam. Ben dümdüz kalem gibi olmak istiyorum. Sekiz olmuşsun, nasıl ben seni çevireyim ya? Yapma. Uğraşmayın bunlarla. Bunlar oyuncak değil kardeşler. Oyuncak değil. Bak, düşmanın en tehlikelisi göremediğin düşmandır. Gördüğün düşman zaten kalıp önünde, karşında. Göremediğin düşman var ya, en tehlikelisi odur. İnsanoğlunun en büyük düşmanı şeytandır. Yani kafir cinler. Bundan daha büyük bir düşmanın yok. Ve göremiyorsun. Bak avantaja bak. O seni görüyor. Sen onu göremiyorsun. Fantazi yaptığın, baş kaldırdığın, makara yaptığın düşman bu. Yanlış, yanlış sularda yüzüyorsun derviş. Yanlış insan, yanlış varlıklara meydan okuyorsun. Yapma. Allahü Teala bu kardeşimize hidayet nasip etsin. Bizlere de ibret almayı nasip etsin kardeşler. Amin ya mu'in. Hepinizden Allah razı olsun.